Türkiye'de yediğimiz ekmek artık ekmek değil. Şimdi diyorsun ki Amerika'ya gittim, Avrupa'ya gittim, ne böyle makarnalar yedim, ne poğaçalar yedim, ne kruvasanlar yedim. Hiç midem şişmedi, hiç böyle bir yorgun hissetmedim. Ama Türkiye'de bir tane simit yiyorum ve o gün pert oluyorum. Doğru mu? Bunun sebebi senin miden hassas değil. Çünkü Türkiye'deki ekmek değişti. Ben artık glutensiz ürünlerden başka hiçbir şeyle beslenmiyorum. Vücuduma iyilik yapmanın tek yolunun bu olduğunu düşünüyorum. Çünkü olay şu. Türkiye'de buğday yıllar içinde öyle bir değişime uğradı ki gluten oranı tam yüzde dört yüz arttı. Çok ağır bir rakam. Yani senin ekmek sandığın şey aslında bağırsak duvarını parçalayan bir gluten yükü. Gluten sadece çölyak hastalarına zararlı değil. Vücuda girdiğinde bağırsak duvarını geçirgen hale getiriyor. Bağışıklık sistemini sürekli savaş moduna geçiriyor ve sonuç şişkinlik, beyinde sislenme, halsizlik, depresif ruh hali. Ama biz buna alıştık ve normal diyoruz. Peki ne oluyor gluteni bıraktığınızda? İlk hafta fark ediyorsunuz, şişkinlik gidiyor, uyku düzeniniz oturuyor, sabahları enerjik kalkıyorsunuz. İkinci haftada cildiniz parlamaya başlıyor, üçüncü haftada beyin sisinin yerini berrak bir zihin alıyor. Ben yaşadım, gerçekten bambaşka bir his. Ve işin en çarpıcı kısmı, bu durum sadece yetişkinleri değil çocukları da etkiliyor. Araştırmalara göre otizmli çocuklarda glutensiz ve kazeinsiz diyet davranış, iletişim ve odaklanmada yüzde altmışa kadar iyileştirme sağlıyor. Yani gluten sadece çölyaklar için değil, hepimiz için potansiyel bir zehir aslında. Ama hala gluten zararlı değil diyenler var. Gerçek şu, gluten vücudumuzu sessizce sabote ediyor. Hem de sen hiç fark etmeden. O yüzden ben diyorum ki glutensiz yaşamak bir lüks değil. Kendine iyilik etmenin basit bir hali. Bir hafta dene, vücudun sana teşekkür edecek.